Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere trxau.com internet sitesini tanıtacağım dostlarım. Şimdi videonun altındaki bağlantı kısmına tıkladığımızda sizi işte bu ekran karşılayacak arkadaşlar. Buradaki kod yerine benim referans kodum direkt olarak açılacak arkadaşlar. Çünkü ben o linki kendi referans linkimi bırakıyor olacağım arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeden hemen giriş yapalım. Ben giriş yaptığım ekranıma geliyorum ve giriş yapar yapmaz işte sizi bu 5000 TRX karşılıyor arkadaşlar. Şuradan ben dili çeviriyorum dostlar. Buradaki duyuruya hemen bir bakalım. Promosyon hesabı proje yatırımı diye günlük kar verilerini burada göstermiş dostlar. Bir günlük, iki günlük, bir günlük diye bazı projelerin kar getirilerini %35'e kadar olduğunu söylüyor arkadaşlar. TRXAU.com şu anda dünya çapında 17 kendi kendine inşa edilmiş madeni ve kooperatif madeni var diyor. Burada bazı kendi siteleri hakkında açıklamaları yapmışlar. Linkini bırakmışlar arkadaşlar buraya. Daha sonrasında Telegram kanallarının linkini bırakmışlar ve Telegram iletişim adreslerini bırakmışlar. Aynı zamanda da WhatsApp iletişim adreslerini buraya bırakmışlar arkadaşlar. Tekrardan burada kar havuz getirilerinden bahsediyor. Bazı verilerden bahsediyor arkadaşlar. Bunları detaylıca okumanızda fayda var. Şimdi burayı kapatıyoruz. Öncelikle depozito kısmına geleceğiz. Nasıl para yatırılır ve daha sonrasında internet sitesini detaylıca inceledikten sonra nasıl para çekilir bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Depozito kısmına tıklıyorum. Temel hesaba para yatır diyorum ve buradaki adresi kopyalıyorum arkadaşlar. Hemen kendi finans uygulamanıza geliyorsunuz. Buradan hemen şurada para yatırma kısmına geleceğiz. Pardon, para çekme kısmına geleceğiz. Evet, çekme dedikten sonra kopyaladığımız adresi buraya yapıştıracağız arkadaşlar. Sonrasında ne kadar yatırmak istediğinizi soruyor. Ben oraya 5 yatırmak için daha önceden 5 yatırdım ama bir komisyon çektiği için en minimum yatırılan tutar 5 arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi 6 yatıracağım. Oraya 5 düşmesi için bilginiz olsun. Çekme diyorum ve bazı kodlar gelecek. Hem SMS'e hem mail'e. Şimdi o kodları gireceğim.
Onayla tuşuna bastım ve talebimiz gönderildi arkadaşlar. Tekrardan sitemize geliyoruz ve burası önemli, şarjı tamamla diyoruz arkadaşlar. Şimdi 5 dakika içerisinde paramız hesabımıza gelecek arkadaşlar. 5000 TRX bonusla başlatıyor bu sistem. Bizim yatırdığımız para şu an görünmüyor ama 5 dakika içerisinde görünecek. 5000 küsüratı göreceğiz orada hep beraber. Şimdi şurada arkadaşlar siz üye olduktan sonra paylaş kısmına geliyorsunuz. Buradaki bağlantıyı kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da kendi arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz. Bu ne fayda sağlıyor dostlar? Şurada takım kısmı var. Burada da göreceğiniz gibi seviye 1, seviye 2, seviye 3. Az önce paylaştığınız, yani kopyaladığınız bağlantıyı arkadaşlarınız sizin bağlantınızla üye olduğu zaman burada seviye 1'de görünecek. Onların bağlantılarıyla, yani arkadaşlarınızın referansıyla üye olanlar ise seviye 2'de görünecek. Burada gördüğümüz gibi. Onların da referansları seviye 3'te görünecek ve hepsinden arkadaşlar siz onların yatırımlarından bir kar payı alacaksınız. Yani komisyon alacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra burada başka neler var? Cüzdan, terfi hesapta da bu sizin şeyleriniz görünüyor arkadaşlar. Yatırımlarınız ve kar gelirleriniz, komisyon ücretleriniz görünüyor. Bilginiz olsun. Detaylarına bakalım. Hepsini gör dediğimiz zaman evet, buradan tarih seçiyoruz falan ama bizim herhangi bir yatırımımız olmadığı için henüz ekranımız boş olacak. Yatırıma bakalım. Burada yatırım kısmına geldiğimizde günlük kar 30 günlük %27 demiş. 60 günlük %31. Bunları arkadaşlar burada bakın verileri hepsi ne kadar kar getirecek, ne kadar günde, ne kadar vadede neler getirecek gösteriyor. Bunları detaylıca incelemeniz gerekir. Şarj kısmına geldik ama daha henüz yatmadığı için oraya gelmiyoruz. Tekrar yatırım kısmından bakalım, ürün listesi dersek şu an siparişimiz olmadığı görünüyor. Gelelim ana sayfamıza. Buradan şu kısımda arkadaşlar bakın dilimizi seçebiliyoruz. Profilim, Evet, buradan dilimizi seçebiliyoruz. Zaten İngilizce seçili olsa bile Chrome'un özelliği olarak ben Türkçe olarak kullanabiliyorum. Müşteri hizmetleri sekmesi var arkadaşlar. Buradan da Telegram yoluyla müşteri hizmetlerine bağlanabildiğinizi gösteriyor.
Bildirimimize tekrardan bir göz atalım paramız yatana kadar. Hemen şuradan çevirelim arkadaşlar sayfayı. Evet, Türkçe dilde. Biraz önceki gösterdiğim şeyleri burada da söylemişler. Sitenin linki, Telegram grubu, WhatsApp hattı vesaire vesaire. Buradaki veriler bakın. Şuradan hemen tek bir tanesini okuyayım. Tek bir 1000 TRX depozito 60 TRX alır. Tek bir 60 TRX depozito 200 TRX alır gibi açıklamalarda bulunmuşlar arkadaşlar. Sonra biz hemen finansa bakalım, paramız yatmış mı? Paramız gönderilmiş mi daha doğrusu? Hemen şurada işlem geçmişine bakalım. Çekme diyelim. Evet. Henüz bekleniyor arkadaşlar. En üstte gördüğümüz gibi bakın. Bekleniyor. Birazdan hazır olacak. Evet, paramız hesabımıza geçmiş arkadaşlar. 5 TRX olarak görünüyor gördüğünüz gibi 5005 TRX'imiz var. Hemen nasıl para çekilir onu görelim hep beraber. Buraya sayfayı yenileyelim, burada da görünsün. Evet, 0.25 TRX çekebiliyoruz. Günlük limitimiz şu anda onu gösteriyor. Hemen yazalım. Bu adrese de arkadaşlar hemen buraya para yatırma kısmına geldiğimiz zaman kendi finans adresimizi buraya yapıştıracağız arkadaşlar. Yapıştırdık. Şifremizi gireceğiz şimdi. Şifremizi girdikten sonra onayla tuşuna basıyoruz. 28 yazmışım. Şimdi 25 olarak düzelttim. Onayla tuşuna basıyorum. Başarıyla gönderildi diyor arkadaşlar. Hemen bakalım ne kadar bakiye var. Ana sayfaya gelelim. Sayfayı yenileyelim. Evet. Gördüğümüz gibi hemen tutar düşmüş ve kendi finans hesabımıza yerleşmiş. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sadece size siteyi göstermek, sistemi göstermek ve tanıtmak istedim. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.